Merhaba sevgili arkadaşlar. Önceki derslerimizde sizlere web tasarım editörünün kullanım amaçlarından ve diğer web tasarım editörlerine göre e, avantajlarından bahsetmiştim. Bir web sayfası tasarlamak için normalde H T M L kodlama dilini bilmeniz gerektiğini söylemiştim. Ancak Dreamweaver bize e, kodlama dilini bilmeden de web sayfaları tasarlama olanağı sunar demiştik. Bunun haricinde e, bu dersimizde bir web sayfasının e, bir sunucudan sunucudan alan alınarak e, nasıl yayınlanabileceğinden bahsettik. Genel olarak web sayfasının arayüzünden bahsettik. Şimdi bugün hem anlattığımız konuların pekişmesi hem de artık bir ürün, bir web sayfası e, tasarımına başlamak için bu videoyu sizin için hazırlıyorum. Öncelikle önceki derslerimizde de anlattığımız gibi yeni bir sayfa, çalışma sayfası oluşturmamız gerekiyordu. E, web sayfası tasarlamak için. Ancak bunu yapmadan önce biz bir daha sonra da sunucuya, biliyorsunuz hosting, sunucudan bir alan alıyorduk ve kendi bilgisayarımızda tasarladığımız e, tüm işte içerikleri bu sunucuya yüklüyorduk. Bu sunucu için bir klasör oluşturalım. Klasörümüzü e, bilgisayarınızdaki herhangi bir konuma ekleyebilirsiniz. Ben şu anda hemen masa üstüne ekliyorum ve klasörüme büro, tabii Türkçe karakter kullanmadan büro yönetimi adını veriyorum. Ve bu, bu klasörün içine şu anda ilk etapta sayfamda kullanacağım tüm elemanları, işte görseller, e, şablonlar ve metinler için ayrı ayrı klasörler açacağım. Klasörün içine girdim. Yeni klasör diyorum ve e, görseller için image klasörü ekliyorum. Stil şablonları için C S S diye, C S S diye bir klasör ekliyorum. Stil şablonları web sayfamızdaki ana hattı belirleyen, işte yazıyla, e, arka planla, tasarımla ilgili şablonları düzenleyeceğimiz bir alan. Bununla ilgili uygulama yaparken ne yaptığımızı daha iyi göreceksiniz. Bir de buraya text diye bir klasör ekleyeyim. Daha sonra ihtiyacım olan başka klasörler olursa buraya ekleyeceğim. Şu anda ben daha sonra e, sunucu hosting alanlarından e, alacağım alana yükleyeceğim klasörü burada oluşturdum. Bu klasörün içindeki dosyalar şu anda boş ama çalışmamı yaptıkça, yeni görseller ekledikçe klasörümü dolduracağım.
Dreamweaver'ı açıyorum. Dreamweaver'dan dosya yeni komutlarını vererek açılan sayfadan boş sayfa H T M L yok bölümleri seçiliyken oluştur diyerek bir web sayfası oluşturuyorum. Bu web sayfasını daha önce de bahsetmiştik. Üç farklı görünümde tasarlayabiliriz. Kod bölümü. Bu kod bölümünde bir web sayfasının tasarımı için kullanılan H T M L kodlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Biz web sayfamızı tasarlarken şu body komutlarının arasına, gövde komutlarının arasına ekleyeceğimiz işte logolar, ekleyeceğimiz arka planlar, ekleyeceğimiz linkler, tüm kodlar bu body alanının içine eklenecektir. Bunları da uygulama yaparken tek tek göstereceğim sizlere. Bunun dışında bir de tasarım kısmı vardı. Tasarım kısmına doğrudan işte eklemek istediğiniz görseli ekleyebilirdiniz, yazıyı ekleyebilirdiniz, yazıları düzenleyebilirdiniz. Bunu da yine önceki derslerimizde işlemiştik. Veya siz her iki alanı birlikte kullanabilirdiniz ki biz dersimizi bu iki alanı kullanarak gerçekleştireceğiz. Bunun dışında bizim için en önemli kullandığımız araç insert aracıydı arkadaşlar. Ekle aracıydı. Şuradaki ortak, mizanpaj, formlar gibi sekmelerden oluşan alan ekranınızda yoksa veya yanlışlıkla bunu bir şekilde kapattıysanız bunu görünür hale getirmek için pencere window menüsünden hmm, ekle yani insert, ha şurada en üstte artı arıyorum. Insert seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Şimdi ben kodlar bölümünde title başlık alanına belgeme bir başlık ekleyeceğim. Yani şurada web sayfasını açtığımda sekmede e, sayfamın adı yazsın istiyorum. Sayfamın adı büro yönetimi atölyesi olacak. E, bunun dışında şu anda bunu kaydedeyim. Kaydetmeyi de gösterelim. Oluşturduğunuz sayfayı kaydetmek için dosya tümünü kaydet seçeneğini kullanıyoruz genelde. Yani yaptığımız tüm işlemler orada kaydolsun istiyoruz. Tabii bunu ilk kez kaydettiğimiz için farklı kaydet penceresi çıktı. Ve burada klasör komutumuzu, konumumuzu seçiyoruz. Benim klasörüm masa üstünde büro yönetimi klasörüydü. Bunun içine kaydedeceğim. Oluşturduğum sayfa şu anda bir web sayfasının ana sayfası olduğu için ana sayfalarda genelde index adını veriyoruz demiştik. Index adını vererek direkt büro yönetimi klasörünün içine, diğer klasörlerin yanına bunu kaydediyorum.
İndeks sayfamı kaydettikten sonra yapmam gereken hemen diğer aşamada bir site tanımlaması yapmak arkadaşlar. Site tanımlamasını e, hosting alanından alan alarak veya almadan önce de yapabilirsiniz. Şu anda tasarladığım bu sayfa için hosting alanından bir alan almadım. E, bilgisayarımda site alanını tanımlayıp site tanımlamasını yapıp daha sonra bu klasörü e, ücretsiz olarak alan sunan çeşitli sunuculara yükleyebilirim. Site diyorum. Site tanımlama için yeni site diyorum. Buraya açılan pencereye önce klasörümün adını yazıyorum veya sitemin adını yazıyorum. Büro alt çizgi yönetimi yönetimi demiştim. Yerel klasörüm neredeydi? Onun yerini buluyorum. Masa üstünde hmm, şurada büro yönetimi aç diyorum. Görüyorsunuz burada diğer klasörler var. Seç diyorum. Konumunu belirledik ve kaydet diyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra burada şunu ayıralım. Şu an diğerleriyle işimiz yok. Bu işlemlerin de nasıl yapıldığını göstermiştim, ayırma işlemlerinin. Dosyalar sekmesi açıldı. Burada görüyorsunuz oluşturduğum site ve bunun içinde yer alan e, klasörleri ve ana sayfamı görebiliyorsunuz, indeks sayfamı. Bunu sağ tarafa sabitleyeyim. Şöyle yaklaştırıyorum. Mavi çizgi oluştuğunda bırakıyorum. Buraya yaklaştırmış oluyorum. Evet. Şimdi masa üstüne tekrar geri gelelim. Masa üstünde klasörümün içine giriyorum. Ve burada indeks olarak kaydettiğim ana sayfamı çift tıklıyorum. Varsayılan tarayıcı, tarayıcım Explorer olarak seçildiği için Explorer'da böyle bir sayfa açtı arkadaşlar web sayfası olarak. Gördüğünüz gibi başlıkta büro yönetimi atölyesi yazıyor web sayfası sekmesinde. Henüz herhangi bir şey eklemediğim için sayfa boş görünüyor. Evet, birazdan devam edeceğiz. Bunları lütfen düzgün bir şekilde not alalım.